Merhaba sevgili izleyiciler. Yine hafta sonu oldu. Bizim Çocuklar ve Barışcan programı başladı. Biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan yedi yılından beridir her hafta, aralıksız her hafta bu stüdyoda siz Diyarbakırlılara seslendik. Ama son bir yıldır dijital yayın yapan Uzay T V ile ortak yayında tüm Türkiye'ye artık sesimizi duyu- duyuruyoruz. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Bu hafta evet, çok teşekkür ediyorum. Bu hafta, bu hafta Diyarbakır Turizm ve e, Otelcilik Anadolu Lisesi öğrencileri konuk oldular bana. Kocaman bir alkış da sizin için. Ve Otelcilik ve Turizm e, Meslek Lisesi hoş geldiniz diyorum. Ve e, bu hafta Turizm Haftası'nı işleyeceğiz. Çok önemli bir konu. Ee, Diyarbakır'da yaşıyoruz madem ki ben de böyle otantik e, çizgiler taşıyan kıyafetlerimle bu hafta sizlere e, merhaba demek istedim. Hmm, Diyarbakır'da yaşıyoruz. Arkamda Diyarbakırlı gençler e, yine folklorik elbiseleriyle e, bize biraz sonra çok güzel oyunlar sergileyecekler. Madem ki Diyarbakır'da bulunuyoruz, Diyarbakır'da yaşıyoruz. Turizm haftasında hani biraz daha böyle e, iç turizmimizi e, geliştirmek için Diyarbakır'ı şöyle bir tanıtalım, bir turizmine katkıda bulunalım istedik bizim çocuklar ve Barışcan olarak ve bu programı sizlere hazırladık. Sevgili izleyiciler, on beş yirmi iki Nisan tarihleri arasını Turizm Haftası olarak biliyorsunuz kutluyoruz. Dinlenmek, eğlenmek, görmek ve tanımak gibi amaçlarla yapılan gezilere turizm, bu gezilere katılan insanlara da turist diyoruz. Ülke içinde yapılan gezilere iç turizm, ülke dışında yapılan gezilere de dış turizm diyoruz. Yurt dışı gezilere daha çok e, zenginleşen ülkelerin insanları çıkıyor. Yabancı turistler ülkemize hangi amaçla gelirse gelsinler para harcıyorlar. Turistlerin harcadığı yabancı paralara da döviz diyoruz. Üretme, e, yani bu üre, üretmediğimiz ürünleri yabancı ülkelerde dövizle satın alıyoruz. Döviz elde etmenin en kolay yollarından biri de turizmdir. Ülkemizde ne kadar çok turist gelirse o kadar çok döviz elde edilir. Bunu lütfen unutmayın. Asya ve Avrupa kıtaları arasında bir köprü olan yurdumuz turistlerin ilgi duyduğu bir ülkedir. Ee, ılıman iklimi, zengin bitki örtüsü, eski medeniyetlerin bıraktığı tarihi eser ve anıtlarla yurdumuz turistler için adeta bir cennet gibidir sevgili izleyiciler. Bütün bunlara rağmen ülkemiz hak ettiği turist sayısına bir türlü ulaşamamıştır. Ülkemize daha çok turist gelebilmesi için yurdumuzun daha güzel, insanlarımızın da daha centilmen, ulaşım araçlarının ise daha gelişmiş, konaklama yerlerinin ise bol, rahat ve temiz olması gerektiğini söylememe gerek var mı yok mu bilmiyorum. Buradan bu mesaj herkese gitsin istiyorum. Turistlere karşı güler yüzlü olmak, onları rahatsız etmemek, değerinden yüksek ve zorla satış yapmamak gerekiyor. Onları memnun ayrılması ülkemize daha çok turistin gelmesini sağlar. Daha çok turist ise daha çok döviz demektir. Lütfen unutmayın. Hele Diyarbakır bugünlerde bol bol turist bekliyor sevgili Diyarbakırlılar. Şimdi arkamda bu güzel gençler, bu şık gençler, çok heyecanlılar görüyorum ve iki özel konuğum da var. Şöyle bir tıngırdatır mısınız birazcık? Bakın bakın bakın. Kim var? Kim var? Davulcumuz, zurnacımız var. Harikasınız. Harikasınız. Çok güzel. İşte davulumuz, zurnamız çalacak. Kültürümüzün bir parçası olan folklor zengin ve çeşitliliğe sahiptir biliyorsunuz. Halk oyunlarında genellikle ürünün bolluğu, hayvanların verimliliği, aşiretler arası kavga ve barışlar, düğün ve bayramlarda insanın mutluluğu, coşkusu ve düşüncesi işlenmiştir. Ayak ve el vuruşturma figürleri, oyunlar yaygındır. Oyunlar davul zurna eşliğinde oynanmakta olup başlıca oyunlar delilo, lorke, halay, harani, esmer, çaçan, iki ayak ve çepiktir. Hadi gelin daha fazla bekletmeyelim. Böyle bir programa gerçekten de folklor oyunuyla başlanır. Evet, işte Anadolu e, okulumuzun folklorik gençleri arkamızda duruyor ve davulumuzun ve zurnamızın çalmasıyla oyunlara başlıyorlar. Alkışlarınızla.